Bir tane N harfiyle karşınızdayım. <laughs> Bugün odamızın duvarını şenlendirelim dedim. E, dolayısıyla da bu N harfinden bir e, tablo da diyebiliriz aslında. Çünkü duvara asılabilecek bir şey. Bunun içinde bir hasır ipim var ama renkli. E, dolayısıyla silikon kullanacağım. Ve başlıyorum o zaman. Şimdi bunu yaparken aslında ben bunu e, iğneli olanını, yani çivili olanını yapmayı tasarlamıştım kendim için. E, fakat sonradan bunun da güzel olabileceğini düşündüğüm için bu şekilde yapmaya karar verdim. Tabii bunun için biraz acele etmek gerekiyor. Çünkü silikon kuruyor. Ee, bu şekilde harfin üzerine ipi sarıyorum. Ama bastırmayı unutmuyoruz. Çünkü bastırmayınca yapışmıyor. Aralıklar kalıyor. Şu şekilde. Başladım. <laughs> Biraz fazlaca sıkabilirsiniz çünkü çabuk sarılıyor. Dolayısıyla da hızlı hızlı sararsanız silikon çok çabuk kurumamış oluyor. Zaten ip çok çabuk yapışıyor silikona. Hatta hemen gibi bir şey. Birinin gerçekten kendi eliyle bir şey yapıp bana getirmiş olması benim için çok değerli. Çünkü emek harcamış olması ve beni düşünmüş olması benim için önemli herhalde, bilemiyorum. Dolayısıyla ben de öyle bir şey yapmaya karar verdim. Öyle yapmaya karar verdim bu sefer. İnsanları çoğu zaman mutlu etmek zor deriz ama bence hiç de öyle değil. Hmm. Gülümsemeyi bilen insanları, gülümsemeyi kendine görev edinmiş insanları mutlu etmek bence çok kolay. Tabii o insanları üzmek de kolay ama mutlu etmek de. Her ikisi de basit yani.
Bence. <laughs> Bilemedim. Tabii bu göreceli. Etrafımızdaki insanlara göre de değişiyor. Ne yazık ki. Şimdi şöyle ki aslında çok hızlıca yapmak istiyorum. Bunu hızlı hızlı bitirmek istiyorum. Çünkü çok vaktinizi de almak istemiyorum. Açıl kardeş. Tek başlayıp tek bitirebildiğimiz harflerde, yani, e, O gibi, S gibi, e, tek seferde yapabiliriz. Ama böyle harflerde bir yerde kesip bir yerde tekrardan, e, başka bir yerden başlamak gerekiyor. Çünkü aynı hizada olmuyor eğer tek bir yerden başlamazsak. Dolayısıyla ben de şimdi bunu burada bitireceğim. Şimdi göstereceğim. Bunu bu şekilde burada bitirdim. Çünkü şurayı komple şuradan böyle gitmeye başlayacağım. Kesmeseymişim de olurmuş aslında. Ama artık yapacak bir şey yok. Kestik bir kere. Bence çok da güzel oldu. Aşağıya düştü, güzel oldu. Ve sıkmaya devam ediyorum. Hatta şöyle yapacağım. Böyle çok daha kolay oluyor. Çok daha basit, çok daha hızlı.
Ve sanıyorum sona geliyorum burada. Burası yapışmadı çünkü silikon çabuk kuruyor. Ne yazık ki. O zaman tekrar sıkıyorum. Çok az daha. Ve arkasını sıkıp bunu yapıştırıyorum. Burası da böyle. Burasını da keza aynı şekilde yapacağım. Yine böyle aradan geçirerek.
Bunun için buna ihtiyacımız var. Olmadı.
Ve sanıyorum sona yaklaşıyorum artık. Aha, ip yine düştü. İp yine düştü. Bu arada bir tane silikon yeterli oluyormuş bunun için.
Ve son kıvrımını da takmış bulunmaktayım. Şu şekilde oldu. Ben şunun uç kısmına şöyle minik minik ağaççıklar koyacağım. Hatta ee, şöyle bile yapılabilir. <laughs> Bir anda karar veremedim nasıl koyacağımı. Bunu normal şartlarda askılı da yapabilirsiniz, duvara asılmalık, ama ben duvara asılmalık istemedim. Dolayısıyla ee, bu silikon tabancası beni benden aldı. Ve bu şekilde. Bence çok tatlış oldu. Peki sizce? Tam böyle masaya koyulmalık. Kendinize iyi bakın.